Filozof bir kadın. Dehşetli bir ama. O acayip bir şey. seksenin üzerine baktığım kadar ile kitabını okudum. Bu kadının işi Peygamber aleyhissalatü vesselamın hayatını takip etmek, kusur bulmak. Mantığı şudur. Bir kusur bulursam hepsi yok olur. Doğru. Peygamber aleyhisselam için, Peygamberin hakikati için yirmi beşinci sözde şöyle diyor. Bir hatasından, kusurundan davasını kaybedecek bir zatın geleceğe ve geçmişe tereddütsüz beyanatlar vermesi davasında emin olduğunu gösteriyor. Niye? Sen benim ölçüm şudur. İyiliklerimiz bir tarafa, kötülüğümüz bir tarafa, hangisi galipse ona göre muamele görürüz. Peygamberde hiçbir tane olmaması lazım. Diyor ki onun hareketlerinde, adaplarında, efendim şeyine aynı ifadesi şöyle. <clears throat> Yedi sene senin arkana düştüm YaMuhammed. Hata bulduğum, zannettiğim hareketlerini ve sözlerini inceledim. Arkasında insanlık için harika harikalar gördüm. Cümlesine bak. Kendi ifadesi. Aklımı kendine kendine esir eden YaMuhammed, sana secde ediyorum. Aklımı kendine esir eden, secde Allah'adır da onun ifadesi bu. Ben diyor o kusur zannettiğim şeyleri araştırdım. Arkasında hikmet demiyor da insanlık için çok faydalar gördüm. Bundan dolayı aklımı kendine esir eden YaMuhammed, sana secde ediyorum diyor. Kadın yani. Akılları,